Vanlılar iki bin yirmi dört yılında Google'da ne aradı? Her telden çalan o piyanist gibiyiz maşallah. on iki aylık veriler baz alınarak Van namaz ve ezan vakitleri ile listenin ilk iki sırasını alarak manevi bir giriş yapan Van halkı kazaya namaz bırakmıyor. Son ayların alışveriş çılgınlığı Temu listede. Hava, su, toprak, masi elementlerine verdiği önemi her gün hava durumunu sorgulayarak gösterdi. Euro iki bin yirmi dört ve Amedspor gibi futbol aramaları da büyük çıkış yaptı. Vanspor yok, onu yaşıyoruz zaten. Listede bir de virüs var. Özellikle Van Merkez, Edremit, Erciş gibi noktalardan kimliği belirsiz kişiler bet siteleri aramalarıyla küçük kaçamaklar yapsa da ChatGPT ve K P S S puan hesaplama aramalarıyla teknoloji çağına yön vereceğini gösterdi. İşte Vanlıların iki bin yirmi dört Google arama trendleri. Bilgiye ulaşırken doğruyu arayın, eğlenirken sınırları unutmayın. Haberleri Haberim Van'dan takip edin.